Değerli arkadaşlar, selamun aleyküm. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti üzerimize ve bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Arkadaşlar, bu video Basit Arapça Okumaları kanalının ilk videosudur. Dolayısıyla bu videoda Basit Arapça Okumaları kanalında neler yapacağımızdan kısaca bahsetmek istiyorum. Adından da anlaşılabileceği üzere Basit Arapça Okumaları kanalında temel, basit seviye, Arapçaya giriş seviyesindeki temel metinlerden beraber okumalar yapacağız inşallah. Peki okumaları nasıl yapacağız? Yöntemimiz nasıl olacak? Yöntemimiz şu şekilde olacak değerli arkadaşlar. Metinler zaten basit seviye metinler olduğu için e, elimden geldiğince metni çevirirken hem birebir Arapça mantıkla nasıl çevirebileceğimize hem de Türkçe'ye tercüme şeklinde nasıl çevirebileceğimize dair ipuçları vermeye çalışacağım. Bununla beraber elbette belli başlı gramer kurallarından, gramer yapılarından da bahsedeceğim. Fakat bu kanalın amacı temel gramer kurallarını işlemek değildir en azından şu aşamada. Metinleri okurken hem kelimelerin tekillerinden, çoğullarından, Arapçadaki kelime türlerinden ve kelimelerin sahip olduğu bir ya da birden fazla anlamlardan bahsedeceğim. Hangi metni, hangi kitabı takip edeceğiz sorusunun cevabı ise arkadaşlar burada saklı. Kitabımız Kısasu'n-Nebiyyin Lil Etfal kitabıdır. Kitabın Türkçesi çocuklar için peygamberlerin, nebilerin kıssalarıdır. Değerli arkadaşlar, kitabı internet ortamından farklı sitelerden temin edebilirsiniz. Farklı farklı baskıları da var. Fakat benim elimde bulunan baskısı bu şekilde dizayn edilmiş olan baskısıdır. Ee, bendeki kitapta zaten gördüğünüz gibi bu şekilde. Peki bu baskıyı, bu kitabı seçmemin sebebi nedir diye düşündüğümüzde arkadaşlar sayfaların tasarımları gayet basit, gayet anlaşılabilir şekilde dizayn edilmiş ve bununla beraber metnin e, şekli de kolay okunabilir şekilde bir yazı tipi seçilmiş. Bu kitabı seçmemdeki ana sebep nedir diye soracak olursak arkadaşlar bu kitap Ebul Hasan Ali en-Nedvi rahimehullah tarafından e, telif edilmiş bir eserdir. Aslında küçük bir eserdir fakat eserin önemi gerçekten büyüktür. Peki neden bu eser, neden bu kadar önemli diye düşündüğümüzde eser Adından da anlaşılabileceği üzere peygamberlerin hayatlarında geçirdikleri yaşantılardan, kıssalardan bahseder. Kur'an-ı Kerim'deki kıssalardan örnek alınarak bu kıssalar burada ele alınmaya çalışılmıştır. Ebul Hasan Nedvi hem kıssaları basit bir şekilde ele almaya çalışırken hem de neredeyse her kıssada Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri de örnek getirerek aslında bize Kur'an'daki ayetleri anlamanın da temel anahtarını sunmuş oluyor bir nebze. Ebul Hasan Nedvi yirminci yüzyılın en büyük alimlerinden bir tanesidir. Hindistanlıdır kendisi. Leknev doğumludur ve burada Leknev Üniversitesi'nde Arap Dili ve Edebiyatı bölümünü giriyor. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Darül Ulumu Nedvetül Ulema'ya kaydoluyor ve sonrasında da hoca olarak bu medresede, bu üniversitede dersler veriyor. Arkadaşlar, müellifin hayatını geniş şekilde araştırmak isterseniz elbette Diyanet'in İslam Ansiklopedisi sitesinden buradan araştırabilirsiniz. Kendi konumuza gelecek olursak kitabı nasıl temin edebilirsiniz? Kitabı kendiniz satın alabileceğiniz gibi P D F şeklinde internet ortamından da bulabilirsiniz. Bu konuda size yardımcı olmak istiyorum elbette. Türkçe olarak P D F'ini arattırdığımızda tam olarak net sonuçlar bulamayabiliriz diye e, Arapça kaynaklardan, Arapça sitelerden yardımcı olmaya çalışacağım. Buradaki en büyük kaynaklarımızdan bir tanesi vakfeya nokta com sitesidir değerli arkadaşlar. Burada birçok Arapça kitabının P D F halini çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Peki nasıl bulacağız derseniz burada ibhas yani arama kısmı var. İbhas an, şundan ara, şunu ara gibi arama kısmı var. Burada aramak istediğiniz kitabın ismini Arap şekilde buraya yazıyorsunuz ve ardından ibhas, ara deyip aratıyorsunuz. Peki Arapça nasıl yazacağız diye düşünürsek basit bir şekilde Google'a Arapça klavye yazıp buradan harfleri tek tek girerek bu şekilde kitabın ismini buraya yazabilirsiniz ve buradan kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Sonrasında ise ibhas deyip aratıyoruz. Karşımıza çıkan ilk satırda zaten kitabımız mevcut. Ee, Arapçada indir, indir demek tahmildir arkadaşlar. Tahmile bastığınızda zaten e, burada indirme başlamış olacaktır. İndirdikten sonra normal P D F şeklinde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bir başka mevzu ise başka bir sitemiz olan abidat sanat nokta com sitesinden İslam tarihi hakkında, İslam sanat tarihi hakkında, İslam medeniyet tarihi hakkında ve bizim öncü diyebileceğimiz insanların hayatlarından, biyografilerinden bahseden e, bu siteyi de ziyaret edebilirsiniz. E, istifade edebileceğiniz Makaleler burada mevcuttur değerli arkadaşlar. Netice itibariyle kitabımızın bu olduğundan bahsettik. İnternet ortamından temin edebilirsiniz. P D F ortamından temin edebilirsiniz. Ayrıca Basit Arapça Okumaları kanalını YouTube'da takip edebilir, abone olabilir. Eksik gördüğünüz ya da paylaşmak istediğiniz herhangi bir durumu videoların altına yorum olarak yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu şekilde bir başlangıç yapmış olalım. Sonraki videolarda elbette ilk metnimizden, Kısasu'n-Nebiyyin kitabının ilk metninden hep beraber başlayacağız inşallah. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler.